Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyametle ben şu şekilde gönderildik buyuruyor. Yani birbirimize çok yakın veya şu iki parmağın farkı. İşte benim gönderilmem şu küçük parmaksa az sonra da hemen kıyamet kopacaktır. Bu iki parmak arasındaki farkı da bu şekilde kıyametle kendi arasındaki küçük fark. Yani çoğu gitmiş, parmağın boyu gitmiş. Şurada az bir kısım kalmış. Öbürü uzun parmağa yetişmek için kıyametle Peygamber Efendimizin gelişinin bu kadar kısa bir aralıkta olacağı ifade ediliyor dünya hayatına göre. Yani şimdi düşünebiliriz ki ya Peygamberimizden sonra 1400 sene geçmiş, hala kıyamet kopmadı. O kadarcık kısa, kısa bir sürede değil, bu uzun bir süre gibi gelebilir. Biz insanlar hakikaten aciz varlıklarız, küçük varlıklarız. Bizim hayatımız da kısa, ömrümüz de kısa. Dünyanın hayatı da kısa sayılır. İşte dünyanın hayatına, kainatın hayatına, güneş sistemlerinin, galaksilerin hayatına baktığımızda işte o hayat içerisinde Efendimizin gönderilmesinden kıyamete kadar gelecek vaktin çok kısa bir vakit olduğu, ikindiden akşama kadarki kısa vakit gibi olduğu o zaman anlaşılır. İnsan hayatına bakarsanız tabii ki uzun gibi gelebilir. Efendimiz bunu bize bildiriyor. Kıyametin kısa olduğunu, hazır olmamız gerektiğini ifade ediyor. Ve ayet-i kerimede Cenab-ı Hak kıyameti bildiriyor. Ve ma emru saati illa kelemhil basar. Gözün bakışı gibi, gözün çakması gibi, göz kırpmak gibi. Yani bir anlık mesele, bir saniyeden bile kısa bir mesafe, zaman dilimi belki. Kıyamet o kadar kısa bir zamanda anında kopuverir. İşte bir taraflardan yavaş yavaş sesler gelir, oralar göçmeye başlar, yavaş yavaş bize doğru gelir falan, böyle bir şey yok. Kıyametin kopması illa sayhaten vahideten fe izâhum hamidun. Bir ses, bir çığlık, bir anda, bir göz kırpması, bir göz hareketi kadar veya bir gözün bakışı, bir gözün bakışı kaç salisede varır baktığı yere, o kadar kısa bir vakitte anında kıyamet birden kopuverir diyor ayet-i kerimede. Ve ma emru saati illa kelamhil basar. Ev huve akrab veya bundan daha yakındır. Bundan daha kısadır. Yani demek ki saliselerde bölmek gerekiyor kıyameti anlatmak için. İnna Allaha ala külli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir. Bu cevabı bazı insanlar kabullenmek istemiyorlar. Ya Allah dilerse olmaz mı? Allah her şeye kadir değil mi dediğin zaman ya böyle cevap vermem. Bu kısa cevaptır. Bu geçiştirmek için verilen bir cevaptır. Bana sen ilmi olarak izah et.
Yani ilmi olarak izah edilecek bir tarafı yok. İşte kıyametin kısa sürede kopacağı. Cenab-ı Hak isterse bu kadar kısa sürede olabilir. Allah her şeye kadirdir. Cenab-ı Hak da bu şekilde cevap veriyor. Bu şekilde zihnimize yerleştirmek istiyor. Öbür hususlarda işte Allah Teala isterse onun kudreti her şeye yeter. Olabilir. Amenna ve saddakna. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yoktur. Biz buna inanmak durumundayız ama bazı insanlar bunu kabul etmek istemiyorlar ne hikmetse. Allah Teala istemez diyor. İşte kendine göre Allah'ın iradesine sınırlar koymaya çalışıyor. Halbuki Cenab-ı Hak innallahu alâ külli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir. Onu sınırlayacak, onu bağlayacak, ona hesap soracak hiçbir şey yoktur. Bunları ayet-i kerimelerde bize ifade edip duruyor Cenab-ı Hak. Ve Cenab-ı Hakk'ın gücünün her şeye yeteceğini, sadece ona dayanıp güvenmemiz gerektiğini, sadece onun rahmetine güvenmemiz gerektiğini bizlere defalarca Cenab-ı Hak hatırlatıyor. Sehl İbni Sa'd radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz iki parmağını, şehadet parmağıyla orta parmağını uzatıp işaret ederek kıyamet günü ile ben şu ikisi gibi bahsolundum, gönderildim buyurdular diyor. Şu ikisi gibi işte zaman geçmiş, kıyametin zamanı uzun parmak, kısa parmak Efendimizin bu tarafı geçmiş, çok az bir kısa mesafe kalmış kıyamete. Az bir zaman kalmış. Başka ifadelerde ikindiden sonra gönderildik diyor biz. İkindiden akşama kadar. Günün çoğu geçmiş, ikindiye kadar geçmiş. İkindiden akşama kadar bölümünde işte 1400 senesi geçmiş. Artık kıyamet ne kadar yaklaştı, ne zaman olur Allah bilir. Bilemiyoruz ama yakın olduğunu, hazır olmamız gerektiğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikaz ediyor, bizlere bildiriyor. Diğer rivayette kıyamet günü ile ben işte şu iki parmak gibi yan yana bahsolundum buyurmuştur. Kıyametle yok yakın olduğunu, kıyametle kardeş gibi olduğunu, Efendimiz iki parmak gibi olduğunu göstermiş sahabelerine.